Tamam mı? Hazır mısın? Tamam. Evet. Ben çok heyecanlıyım, yapıyorum. <laughs> Hadi bakalım. <gülüyor> Piyama. <gülüyor> <gülüyor> Yap. ...ben daha civcivli bir bekarlığa veda bekliyordum açıkçası, bu mu? Hakan'cığım, <laughs> yani ben beşte kaldım değil mi? Evet, benim de ayrıca yarın düğünüm var. Ben şey yapamam yani öyle mor göz altlarıyla yok... ...hengur olmuş bir biçimde böyle kalkamam, yarın düğünüm var. Ha iyi ya, Hey i̇yi, iyi. Ben zaten Meral'ı öyle bara pavyona falan salmazdım. <laughs> evet, sen yine de salma. Ne? Hı? Hı? Evet. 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 Hı? Heyecanlansanıza! Ben şu an heyecanlar öldüm. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Bak ben bunu geçen dergide okudum. Bu senenin trendi buymuş zaten. Yani bunu ancak senin gibi birisi alabilirdi. Ben bayıldım. İmrendim, kıskandım. <laughs> Abo! Pembiş pembiş. Ne kadar güzel kareleri var. Şey de güzel. ...dokusu böyle yaz günü fila efil oturunuz işte. Ya süper, süper ya Bülent, biz niye düşünemedik bunu acaba? Biz niye böyle şeyler düşünemiyoruz ya? Ah be abi ya vallahi hay Allah'ım. Ee e, Hakan'cığım, siz ne planladınız biz onu konuşmadık yani? Evet. <laughs> biz... Hakan. <laughs> öyle ya biz öyle sizin gibi adım adım planlamıyoruz ki biz. <laughs> Kafamıza göre öyle. Ya yani işte öyle klasik erkek erkeğe bekarlar veda, bir şey yok yani. Aslında öyle klasik erkek erkeğe veda. Mesela şey gibi. Evet, kim demiş bekarlık sultanlıktır diye ben evleniyorum. Aa! Gibi bir bekarlığa veda evet. partisi mi yoksa... ...ya hayatın son günü koy oradan bana bir içki falan gibi bir şey mi ki <laughs> bu? Eğer ikincisiyse bittin. Hayda, aşk olsun ama ya. Hakan'cığım. Ya Hakan'cığım. Başak ne kadar doğru bir noktaya değindi değil mi? Hı? Ya gerçekten şu anda sizi... <laughs> ayakta alkışlıyorum yani hemen bir arıza çıkartın ki böyle gittiğimiz yerde aklımız sizde kalsın. Yani bence aklınız bir köşesinde kalsın Hakan. Hadi abi, Bülent hadi. Hadi, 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 hadi görüşürüz. Hakan! Hadi, hadi Bülent hadi abi. Hadi, görüşürüz. Hazırız değil mi? Evet Allah hazırlık bilo sen rahat ol. yüzümüz kara çıkmasın da. Hadi bakalım. Yetiştim değil mi? Ha oğlum ben size dedim ya benim kardeşim gelir dedim adamsın. Oğlum nasıl sıra kaçırır mıyım ben bunu? Hadi hadi bakalım. Heyecan var mı damat? Bak yakayı bozuyorsun <laughs> ha. Pardon. <gülüyor> <gülüyor> tamam oğlum durun. Kalabalık budur işte. İyi günde kötü günde kardeşinin yanında olmaktır. İki elim kanda da olsa gelirim siz toş. Otur. Aa. Öyle böyle yastığa doğru böyle fark etmeye çalıştığını görürsem ceza keserim Simoş. Kızım ben sabah beşte kalktım ya beşte. Hakan'a kahvaltı hazırladım. <laughs> Ay merak etme Başak ablacığım. Ben gece oturmaların... Başakcığım. Ben gece oturmalarına çok alışıyım. Çünkü gündüz kaçırdığım programların gece tekrarı oluyor. Ben onları izliyorum. Bir de klipleri izliyorum. Ay, acayip klipler falan ama O uyusa da biz ne yaparız biliyor musun? Ali Mallak gece eğlencenin dibine vururuz. Ya Başak'cığım. Bak bir anda ayıldım görüyor musun? Yani artık size yandaş da var. Artık müziğin dibine vurursunuz bence. <laughs> Ay şöyle kalkarız. iki kurtlarımızı dökeriz. Harika olur. Evet. Haydi kurtlarını döktüysen otur. Sonra kurtlarla ilgili konuşmalar yaparız. Evet. Arkanda poşet var verir misin? Size bakalım pijamalar. Hadi bakalım. Pijamalar aldım. Şimdi veriyorum. Evet bu senin. çok tatlı bunlar ya. Bu senin. Benim. Bu da senin. Bu da bizim. Bu da. senin, Evet. Çok güzel değil. Burada üç tane pijama var. Aa! Kız biz kaç kişiyiz? Kız biz üç kişi değil miyiz? Dur bir bakayım ben bir sayayım. Bir, iki, üç, dört. Aa, aa! Kız biz dört kişiymişiz ya. Ben onu nasıl Benim kafa gitti tabii. Ama ben onu neden öyle düşündüğümü biliyorum. Ben orada hesapladım onu. Hani siz bu akşam Zübeyir'le böyle romantik bir yemeğe çıkacaktınız. Sonra sinema falan derken ben senin erken gidecek kadar düşünceli bir insan olduğunu nereden bilecektim değil şey yaparız ya sen de Simoş'un seksi ipeklisini giyersin. Olmaz. Niçin? Olmaz. Ben onu kırkladım. <laughs> ya yani, e, kırkladım derken ben onu kırk derecede yıkadım. E, şey oldu. Kırk derece yıkayınca Hı, otuz derecede yıkayınca otuzladım mı diyorsun Simoş? <laughs> Başak sus istersen. E, kırk derecede yıkayınca o biraz çekti. E, o yüzden ben olmaz dedim yani. <laughs> e ne olacak canım? Böyle otururuz. Ne var ki? İlla oturacağız. <laughs> Değil mi? Bir dakika, bir dakika. <laughs> Aklıma geldi. Bakalım siz hatırlayacak mısınız? Şimdi bakın. <laughs> 18 yaşındayız. Festivale gitmiştik. Böyle bir tane çocuk vardı. Çok çirkindi de... ama acayip komik bir çocuktu böyle. Ya bu da böyle yanında dört tane arkadaşıyla gelmiş. Ya, ya tamam, tamam, tamam. Hatırladım bak. Ölümü gör ben anlatayım. Cık. Hatırla bak. Bütün yavrusu... <laughs> şey ya, ama ne olacak ya anlat anlat boş ver. Biz zaten kendi aramızdayız öyle kadınların yanındayız her zaman. Tabii canım böyle zaten erkekler duymadığı sürece sorun yok değil mi? Allah Allah ne demek yani? Yaşanmış bitmiş şeyler yani onlar önce olmuş onlara ne yani? Değil mi yani sonuçta yani çok haklısın bu konuda. Sonuçta bizim burada konuştuklarımız onların yaptıklarının yanında ne ki? Şişt. Neler yapıyorlar Meral? E Şimdi onlar buradayken ben onların yanında şey yapmadım ama kesin daha söz Vallahi esirgesin. Daha fenası bir şeyler de yapıyor olabilirler yani. Ay yok artık Meral. Saçmalama olur mu öyle şey ya? Hmm. Ay evet yani yok artık yapmazlar öyle bir şey. Ay abla öyle deme niye yapsınlar falan. Vallahi bir kanına girmeye bakar. Ne diyorsun sen be? Bülent öyle bir şey olsa bana niye söylemesin? Makanda mıyım ben? Makanda mıyım, mıyım ben gideyim helalim orada? Kadınların arasından kurtayım. Makanda mıyım? Evet. Yani olmayacak şey de değil tabii.

Ya sen ben başımı bağlamadan önce neredeydin acaba? Bana Öyle işin. Bak Murat, ben bu paraları Simay'ı Paris'e götürmek için ayırdım. Ama Simay, evli bakla kadın ya. Ne Bak, işi oldu. var ya? Ne, ne işi var baktı. oğlum orada? Bak, ne işi var ya? Anladın sen? Sen onu anladın. <laughs> Baldızın balayı parası. Dur. Ben de gelirim. Gel, gel gel. Gel gel. Yap. Al. Bırak. Oh. Ben benim bekarlığa vedayı da burada mı yapsam acaba ya? Şimdi bakın yok Hatta Bülent. Ha. Ah. Ben balayına da bu hanımefendiyi mi götürsem acaba? Ola. Ne dersin? Çok mantıklı. O zaman? Bence çok mantıklı. Hatta Bülent. Burada mı yapsam acaba ya? Ha? Ne dersin? çok kuruldum da. Ya benimkine ne demeli ya? Sen evlisin ya, evli. Hayvan. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.